Şey, ormana girdi. Ondan sonra gazeteciliğe girdi.
Kamuda çalıştım o gazeteci olarak.
Sinan dikti bunları.
Yarısı makine mi?
Yok değil. Hep başkaları dikti yani. Hepsi işçi. Makine yok burada. Ben bunu üç dört gün içinde almam lazım bu sarımsağı. Her tarafı bura gibi olur. Şura gibi olur.
Ya.
Tabii.
Ha doğru, arkada da var değil mi senin?
Bu elli yemeğine bitmez belki. Bak bunu şimdi üç dört gün daha geçer.
Yoo.
Evde görür, sen götürme dedi. Ondan sonra bana vesaire.
Bundan ne mi?
Hep Ne var? Hopsu.
Bu sene güzel bir sezonumuz var. Sarımsağımız çok güzel. Dünyaca ünlü Taşköprü sarımsağı. Soğuk, sıcak demiyoruz biz. otuz altıların, otuz yedilerin altında, derecelerin altında çalışıyoruz. Sıcak da çok ama sarımsağımız da çok güzel bu sene. Vallahi sağ olsun ev sahiplerimiz çok sıcaklarda bizi dinlendiriyor. Soğuk e, içecekler getiriyor. Biz de onların karşılığında çalışıyoruz. Gayet kardeş gibi birbirimizi destekleyerek çalışmaya devam ediyoruz. on günde daha sürer. on gün devam eder. Ondan sonra temizlemesi devam edecek. Aşağı yukarı Kasım'ın on yedisine kadar çalışmaya devam. Tabii ki yorucu ama sevdiğimiz için pek yorucu değil. Biz severek yapıyoruz bu işi. Sabahleyin kalktığımızda sanki çok güzel bir yere gidiyoruz, tatile gidiyormuş gibi geliyoruz biz. Seve seve çalışıyoruz. Parayı da kazanıyoruz. Allah'a çok şükür. Bizi mağdur etmiyor. Çiftçi kardeşlerimiz akşam bizim paramızı, yevmiyelerimizi veriyor. Biz de mutlu oluyoruz. Vallahi başka gruplarda az çok erkek de gidiyormuş ama ben sade bayan çalışmayı tercih ediyorum. İşçimi bayan olarak devam ediyoruz. Tabii ki bayanlar daha böyle ne bileyim yani özveriyle çalışıyor. İşten çalışıyoruz biz. Erkekler her işte çalışabildiği için buralara pek o kadar çalışmıyorlar. Biz bayanlar çalışıyoruz. Hiç ben erkek işçi çalıştırmıyorum.
Arkadaşlarla beraber sarımsak çıkarmaya geliyoruz. Ee, grup başkanımızla beraber. Havalar biraz sıcak ama alışkınız. Hiç fazla etkilemiyor bizi. Çalışıyoruz güzel. on beş senedir, hemen hemen on beş sene olmuştur. on beş senedir bu işi yapıyoruz Taşköprü'ye geleli. Tabii önceden de yapıyorum, ben köylüydüm. Böyle çalışıyoruz. İyiyiz, başkanımızla bir geliyoruz. Yevmiye hesabı günlük çalışıyoruz. Yevmiyelerimiz bir iki yüz oldu bu sene. İyiyiz, başkanımızdan da memnunuz. Çalışıyoruz. Alıştığımız için bize pek fazla şey yapmıyor. Sıcakla bazen sıcak, bazen serin. İyi, yani çok sıkıntı yok. Dinleniyoruz. Ev sahiplerimiz de tabii ki bize bir şey veriyorlar, mola. Dinleniyoruz. Fazla sıkmıyorlar bizi.
O şekilde bitirme,
O şekilde çalışıyoruz yani. Alıştık, hep bu geldiğimiz işlerde yabancı değil, işverenlerimiz de.
o şekilde yapıyor.
Sürekli gel, o şekilde devam ediyoruz. Memnunuz yani.
Patron kim anne?